Merhaba dostlar, ben Mert. Bugün Çukur'un 4. sezon 38. bölüm fragmanı hakkında konuşacağız. Fragman geldi, fragmanla alakalı konuşacağız. Onun dışında mutlu sonla alakalı, amcanın ölümü, Cumali'nin ölümü, onun dışında gelecek karakterler ve yapılan yorumlarla alakalı biraz konuşacağız. Önce bir fragman izleyelim, fragman üzerine yorumlarımızı yapalım. Sonra en sonunda da bu insanların benim hakkında yaptığı yorumları ve gelen bilgileri paylaşacağım sizlerle. Araya da şunu da sokmam gerekiyor. Bana yorumlarda işte yok Cumali'yi şu kadar süredir öldürüyorsun, bunu bu kadar süredir böyle yapıyorsun gibi yorumlar alıyorum. Ben bunları kendim bilgim dahilinde sizlerle paylaşmıyorum. Sadece internette gördüğüm bilgileri sizinle paylaşıyorum. Yani ben hiçbir zaman birkaç bölümlük kısımlar hariç o zamanki arkadaşım verdiği bilgilerin çoğu da tutmuştu zaten. Setten bilgi geldiği zaman paylaşmıştım. Onun dışında genel olarak Twitter'dan gelen bilgileri paylaşıyorum sizlerle. Dedikten sonra başlayalım. Beni farklı analizcilerle karıştırmayın. Ben genel olarak kendi içimden gelenleri söylüyorum.
Ama buraya kadar. Bitti.
Bu muhabbette muhtemelen amca daha geçtiğimiz bölümün sonundaki sahnenin devamı gibi duruyor burası. Herkese esir aldıktan sonra buraya yamaçlar gelmişti. Yamaçlar geldikten sonraki sahne gibi duruyor olabilir burası ama
Çukurdan gideceksiniz. Hepiniz.
o sahnenin devamı gibi duruyor burası. Amca geliyor ve herkesi mahalleden kovacağını söylüyor. O daha öncekindeki Şahran ve Yamaç karşılaşmasındaki sahnede neler yaşandığıyla alakalı bir bilgimiz yok tabii ki de burada. Ama genel olarak amcanın ana mottosu herkesi çukurdan göndermek ve çukuru yıkmak üzerine. Ama burada beni yine sinirlendiren bir şey var. Şu ki beni sinirlendiren şey, çukurun tapuları amcanın elinde mi? Çukurda nasıl bir hak sahibiyeti var? Neye göre çukuru yıkabileceğine inanıyor? Yani ben buraları gerçekten beynim almıyor. Geçtiğimiz bölümdeki yamaçların amcanın mallarına çöktüğü zamanki, ondan önce Efsun'un mallarına çöküldüğü zamanki muhabbetlerdeki gibi ya hiç tapu kadastro yok mu bu mahallede? Bu evrende hiç devlet kurumu yok mu abi? Kimse niye sormuyor bununla alakalı bir şey? Çukuru hangi vasıfla, neye olarak yıkacaksın sen? Çukurun sahibi sen değilsin ki. Çukurdaki binaların sahibi de sen değilsin ki. Neye göre hangi vasıfla yıkacaksın kanka sen bunları?
Şahran!
Şahram'ın buradaki şaşkınlığı amcayı ilk kez böyle görmesinden kaynaklı olabilir. Baya şaşkın bir ifadesi var çünkü.
Çukuru kapatın. Kimse dışarı çıkmayacak ve 15 gün sonra bunlardan hiçbiri burada kalmayacak.
Burada demek istediği şeyi ben anlayamadım. Yani 15 gün kimse çıkmayacak. Sonra 15 gün sonra kimse burada kalmayacak. Nasıl yani? Hani o zaman ilk günden hepsi gitmelerini istiyorsan ilk günden hepsini kov ve kapat, yık. Niye 15 gün tutuyorsun ki içeride herkese?
Çukuru yıkacağım.
Hangi vasıfla yıkacaksın kanka? Kimsin ki sen?
Senin anlayacağın abi, geri sayım başladı.
MK yine o dramatik sesiyle duyuyoruz. Bu muhtemelen düğünden hemen sonraki sahne. Ben öyle düşündüm çünkü giysiler falan filan da ve geçtiğimiz videoda bahsettiğimiz o güvenli evdeler. Muhtemelen burada son iki bölüm kaldı. Burada mahalleyi artık ele geçirmişler ve mahalleyi koruyorlar ve burada bir duvara video yansıtma muhabbeti vardı. Burada onun ilk sahnesini göreceğiz. Burada şaşırdıkları sahne o zaten. Yamaç'ın videosuna şaşırıyorlar.
Onun var ya, onun böyle derisini yüzeceğim, böyle derisini yüzeceğim onun.
Buradaki bu sinir Cumali'nin yani veya amcanın vesaire birileri ölecekse eğer bunu fragmanda tease'lerdi diye düşünüyorum yapımcılar. Birazcık yine kötü bir bölüm izleyeceğiz diye çok kuşkuya düştüm bu fragmanı izleyince. İnşallah ikinci fragmanda bu kuşkularımızı temizlerler. Gerçekten çok korkuyorum çünkü yani yine rezalet bir bölüm izleyeceğiz diye. Burası zaten o güvenli ev ve onun gecesi muhtemelen. Burası Yamaç'ın kıyafeti yine aynı şekilde.
Çukura girmeyeceğiz. Çukura girmeden nasıl engel olacağız amca?
Video ile yapacaklar tabii ki, az önce muhabbetini yaptığımız ve onun dışında o beyaz bayrakları çukur amblemlerini gizlice yerleştirecekler muhtemelen. Burada zaten herkes o bayrakları koşuyor muhtemelen. Şahram da en arkadan geliyor burada. Muhtemelen bayrakları ve mahallenin her yerine verilen projeksiyonla videolara koşuyorlar. Burada zaten bunun arkasında, kamera arkasında görmüştük. Şahram'ın herkese dağılın dediği kamera arkası. Burada dediğim gibi videoya çıkıyorlar ve videoyu görüyorlar aslında ve sonrasında az önceki sahne yaşanıyor burada. Şahram'ın koştu.
Çocuklar inanın. İnanın
İnanın çocuklar, inanın, bu bir şarkı sözü normalde. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler falan tarzı. Bununla alakalı olarak geçtiğimiz bölümde bence yakılan mutlu son teorisi, altı yanan mutlu son teorisi bence burada devam ediyor ve ben mutlu son olabileceğine artık çok inanıyorum. Yani bence bu hikayenin sonu mutlu sonla bitecek. Bununla alakalı olarak birkaç tane de teori dolaşıyor internette. İlki Efsun ve Yamaç'ın çukurdan ayrılacağı masalla birlikte ve farklı bir yaşama yelken açacakları yönünde. Ben bunu daha öncesinde de savunuyordum zaten. Böyle bir hikaye arka olabileceğini ben düşünüyorum. Mantıklı olacağını da düşünüyorum. Çukurla ilişkisini kesip Yamaç'ın ve karısının birlikte çukurdan ayrılması yüksek ihtimal. Başladığı gibi bitmesi de böyle gerçekleşebilir tabii ki de. Yani Yamaç çukurda değil de ilk başladığında böyle bir hikaye görebiliriz.
çocuklar.
Güzel günler göreceğiz.
Çukurdakilere de böylelikle umut da sağlıyor aslında bir nevi. Bu arada muhtemelen bu inanın çocuklar güneşli günler göreceğiz. Muhtemelen şarkıdaki sözlerden bir şeyleri de bence orada kullanacaklar. Bu Nazım Hikmet'in bir şiiri normal, yani bestelediği bir şey. Edip Akbayram'ın bir şarkısı kendisi normalde ve bunun üzerine muhtemelen dizide de bunun üzerine bu muhabbet duyacağız. O Yamaç'ın videosunda bahsettiği şeyden, bu şiirden, şarkı bestesinden bir kuple okuyacaklar bence. Dedikten sonra fragmanın son kısmını da izleyelim.
Güneşli günler.
Herkes zaten burası da farklı bir bu arada duvar. Her duvara yansıtıyorlar bunu ve muhtemelen her duvarda bu yazıyı yapacaklar, bu amblemi. Onun dışında bahsetmemiz gereken diğer bir husus bu amcanın ölmesi muhabbeti. Bu bölümde artık bence ölmesi gerekiyor çünkü önümüzdeki bölüm ölürse eğer bir hikaye akışı hakkında Şahram'ın da ölmesi gerektiği için büyük bir sıkıntı çıkabilir. Onun dışında bizden bazı karakterlerin, Koçovalılardan bazılarının ölmesi de gerekebilir. Bu bölümde iki taraftan birden kan akması muhtemel gibi gözüküyor. Burada ölecekler arasına daha öncesinde bahsettiğimiz videoda Cumali eklemişlerdi ama ben bunlarla alakalı yani bu kadar büyük bir şey olsaydı fragmanlarda bir tease'lerdiler diye düşünüyorum. İkinci fragman bence burada büyük bir önem kazanıyor. Fragman gelecek, o zaman izleyeceğiz. O zamana kadar bilgilerimiz bu şekilde. Sizler neler düşünüyorsunuz fragmanla alakalı? Yorumlarınızı bekliyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Aşağıdan yorumlar kısmından kendi fikirlerinizi benimle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.